Yarime haber salın, çeyizini toplasın, anasından babasından elini öpüp duasın. Yakında düğünüm var, hazırlıklar başlasın, davul zurnalar sabaha kadar çalsın. Kalkın gidelim Almanya'ya, neşeler ülkesine. Gece başlar gündüz başlar, her hali benzer cennete. Kalkın gidelim Almanya'ya, neşeler ülkesine. Gece başlar gündüz başlar, her hali benzer cennete. Özenerek yaratmış seni güzel Allah'ım, yüreğim sende dolu, sensiz geçmez bir anım. Kör olası şu gurbet seni benden almasın, yarimden ayrılırsam bu can nasıl yaşasın. Kalkın gidelim Almanya'ya, neşeler ülkesine. Gece başlar gündüz başlar, her hali benzer cennete. Kalkın gidelim Almanya'ya, neşeler ülkesine. Gece başlar gündüz başlar, her hali benzer cennete. Cennet gibi manzaraları, her tarafa harikalar ötesi. O tarih konakları, cennet kokar her yanı. Kışları ayrı güzel, yazları ayrı güzel. Bir günlük bile olsa insan yâre doymalı. Alplerin güzelliği savurur yeşilliği, Almanya'nın güzelliği ne hoş eder yürekleri. Alplerin güzelliği savurur yeşilliği, Almanya'nın güzelliği ne hoş eder yürekleri. Kalkın gidelim Almanya'ya, neşeler ülkesine. Gece başlar gündüz başlar, her hali benzer cennete. Kalkın gidelim Almanya'ya, neşeler ülkesine. Gece başlar gündüz başlar, her hali benzer cennete.
Hisleri bırak sarsın seni istedim, ruhum bildiğin gibi değil. Seviyorum Almanya'yı, ister istemez İzmir'de kaldım. Yedimdeki gibi yirmimdeyim, yüreğim pek de güçlü değil. Değişmedi içimdeki masum peri, kovaladım her gün yine daha deli. Seçemem gideceğim yeri, çıkar beni bir şekil. Gideceğim yere kadar benim için kolay değil olay. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa. Hislere bırak sarsın seni istedim, ruhum deli yürüdü. Yok bile ben ezberledi. Sorunumuz yok değil bu kez ezberledi. Almanya'ya kavuşmayı çok istedim. Hayal ettim, gayret ettim, çabaladım. İnadına kavuşacağım mümkün olursa. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa. Allah'ım ne olur Almanya'ya temelli kavuştur. Allah'ım ne olur Almanya'yı görmek nasip et. Allah'ım ne olur Almanya'da hayat kurmayı nasip et. Allah'ım ne olur Almanya'dan ayırma. Allah'ım ne olur Almanya'dan mahrum bırakma. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa. İnan ama neye dua ettim ben her gecene bak. İnadına Almanya'ya taşınacağım mümkün olursa.
Aşk Almanya'da yaşanıyor güzelim. Almanya bana, ben Almanya'ya özelim. Seninle cennete giderim. Hayat güzel devam ediyor. Aşk Almanya'da yaşanıyor güzelim. Almanya bana, ben Almanya'ya özelim. Seninle cennete giderim. Hayat güzel devam ediyor. Almanya'nın akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni aşkadır. Hayat güzel devam ediyor. Almanya'nın akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni aşkadır. Hayat güzel devam ediyor. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Aşk Almanya'da yaşanıyor güzelim. Almanya bana, ben Almanya'ya özelim. Seninle cennete giderim. Hayat güzel devam ediyor. Aşk Almanya'da yaşanıyor güzelim. Almanya bana, ben Almanya'ya özelim. Seninle cennete giderim. Hayat güzel devam ediyor. Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne? Alem öyle böyle demiş bana ne? Hayat güzel devam ediyor. Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne? Alem öyle böyle demiş bana ne? Hayat güzel devam ediyor. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım.
Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Aşk Almanya'da yaşanıyor güzelim. Almanya bana, ben Almanya'ya özelim. Seninle cennete giderim. Hayat güzel devam ediyor. Aşk Almanya'da yaşanıyor güzelim. Almanya bana, ben Almanya'ya özelim. Seninle cennete giderim. Hayat güzel devam ediyor.